Merhabalar dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? eFootball Mobile'da üçüncü klasmanda galibiyet serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son arkadaşlar bu Napoli'yi yenmiştik. Sonra ben bir maç attım ve Şahbaz'ı yendim iki bir. Puanımız bin üç yüz kırk dokuz. Arkadaşlar yüz elli bir puana daha ihtiyacımız var ikinci klasmanı için. Hemen maça geçelim. İnşallah geçeceğiz arkadaşlar. Geçersek iki-, ikinci klasmana, birinci klasmana geçme ihtimalimiz daha çok olur. Rodri'yi aldım arkadaşlar adaylı sözleşmelerden. Onu söyleyeyim hemen. Kadromuz üç bin yüz otuz dört ya da otuz beşti, gösteririm size arkadaşlar. Evet, otuz beşmiş. Bizden daha iyi bir oyuncu geldi. dört yüz bininci sırada. Bizden hem daha iyi klasman, e, sıralama açısından hem de oyuncu açısından. Arkadaşlar Messi'yi çıkardım. Yedekleri attım. Gördüğünüz gibi üç oyuncuyu daha çıkarmamız. Yok, dört. Evet. Declan Rice, Rodrigo, e, Grimaldo ve sağ bek Alexander Arnold. Sağ bek çeşitliliği çok yok arkadaşlar oyunda. Sağ bek sıkıntısı var yani. Ben çekiyorum sağ bek sıkıntısı. Costacurta'yı alsaydım iyiydi. Hem sağ bek hem sol bek oynuyordu yani. İyiydi. Tabii ki Costacurta sol bekte oynuyor. Sağ bekte de yani ama oynatılır mı? Oynatılır yani arkadaşlar. Costacurta'sız yani hayat yok. Keşke Costacurta'yı zamanında alabilirseydim. Keşke. Ama olmadı tabii. Evet. Geldik maça. Manchester United rakibimiz ve başladı. Owen, Mbappe, Scholes, Beraldo, Scholes, Sc- Beraldo ile uzaklaştırdık. Fena bir başlangıç yapmadık. Evet, Cafu'yla oyunu hareketlendirecek. Ama beklemeye aldı. Evet, beklemeye alması iyiydi yani. Ben böyle beklemeleri sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuzdur kesin. Yani eğer mecburen yaptıysa yapsın ama mecbur değilse yani boşuna yapmasın diyorum.
Evet. Arkadaşlar rakip gelene kadar ben durdurayım, sonra tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, rakibimiz çıktı mı? Çıktı herhalde. Evet. Rakibimiz çıktı arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bizim için. Beleş puan kazandırdı. Sıralamamız yükseldi. üç kez kazandık yani. Bu sayılır. üç kez kazanmış. üç galibiyet serimiz var yani şu anlık. Fena değil yani. Bunu inşallah daha iyilere yirmi beş maçta yirmi beş ya da otuz maçta hiç yenilmemek ya da sadece kırk elli maçta bir kere yenilmek gibi şeyler çok iyi olur yani. Evet, hemen geldi rakibimiz. Çok uzatmadı. Bakalım. Yine bizden güçlü. Sıralaması da öyle, ikinci klasmandaymış. Biz altı yüz otuz bin. Evet. Daha çok yükselmemiz lazım arkadaşlar. Daha çok ekmek yemeliyiz. Evet. Acaba düşünüyorum arkadaşlar, Dembele yerine Messi koysam mı diye. Ama Dembele hız anlamında, çeviklik anlamında daha iyi. Ondan Dembele kalsın. Evet, kadromuz çok güzel yani, çok tatlı. Birazcık geriye çekeyim şunları arkadaşlar. Tamam. Şunu da şöyle. Rakibimize bakalım. Evet, rakibimizin de tatlı bir kadrosu var. Evet, çok tatlı bir kadro. Acaba para yatırdı mı diye düşünüyorum. Koller çıkmış. Estavo. Ee, başka öyle para yatırılacak. Ee, Courtois, Wan-Bissaka. Yani bence para yatırmamış. Ama tabii bana da para yatırmış diyebilir. Çünkü bende Desire Doue var. Ama Desire Doue sadece para yatırdığım anlamına gelmez. Peki Beckenbauer'den diyebilir. Ya da Cruyff, yani biliyorsunuz arkadaşlar bende iki tane menajer var. Hem Cruyff hem Beckenbauer. Sonradan Beckenbauer'ın kolektif güç sıralamasına etkisi olduğunu öğrendim. Normalde bir tane Belçikalı daha iyi. Ama Beckham ona My Club'ımız yetmediği için onu almadım ve Beckenbauer aldım. Yani çok kötü bir karar yaptım mı diye soracaksanız bence hiç öyle düşünmüyorum. Beckenbauer da yani bence daha iyi. Çok güzel. Evet, video altı dakikaya dayandı. Hatta geçiyor gördüğünüz gibi. Ama rakibimiz hala yok.
Evet. İnşallah durdurmaz oyuna girdiğimizde de, çünkü çok beklemeyi sevmiyorum. Zaten işlerim var. Daha yukarıda maç yapacağım. Evet, yukarıki mahalleyle arkadaşlarımla da maç yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, en son attığım dört bir yenildiğimiz maça like'ları, görüntülenmeleri, abone olmaları lütfen, lütfen ama yapın. Destek linki, daha çok video atalım, daha çok short videosu atarım. Arkadaşlar okul zamanı ben atamayabilirim. Liseye geçtim L G S'den sonra. L G S'm fena geçmedi aslında. üç yüz doksan iki aldım. Zaten L G S zordu bu sene. Yani, yani üç yüz doksan iki de fena değil ama O B P ile yerleştim. Pendik Anadolu Lisesi. Eğer Pendik Anadolu'da takipçilerim varsa onlarla fotoğraf çektiririm. Merak etmeyin, beni görmek isterseniz. Pendik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Evet, başladı maça. Alexander Arnold, Dembele. Dembele, Dembele, Scholes. Evet, yapamadım. Çok hızlı hareket edemedik. Van Basten, Rooney. Evet. Rodri ile kapattık önünü ama çok kötü bir pas. Batistuta, Rodri, Desire Doue. Evet, ileriye doğru ama Wan-Bissaka daha hızlı. Evet. Rodri, Palmer, Mbappe vuruyor, Courtois. Evet, onunki daha iyi Courtois'sı. yüz dört. Benimki yüzlük. Ama işe yarıyor mu derseniz bence yarıyor yani. Farkını göreceğiz. Evet. Evet. Orta Mbappe vuramadı topa. Estevao, Sadio Mane, Sadio. Kayarak müdahalemiz pek işe yaramadı. Evet, hızlı gelişen bir atak vuruyor Courtois. Evet, yavaş bir vuruş. Courtois reflekslerini çalıştırdı ve çok iyi bir kurtarış yaptı karşı karşıya pozisyonda. Biz de boş kalıyoruz yani arkadaşlar. Evet, Estevao. Estevao ama Rodri. Doué. Batistuta. Beckenbauer vuruyor. Oo, çok kritik bir şuttu. Çok fena da gitmedi ama kaleyi bulmadı tabii ki. Evet. Eşit bir maç şu anlık gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Scholes.
Mbappe, Mbappe geçti, Mbappe vurdu. Çok kötü bir şut çekiyoruz. Rakip ayarları yapacak. Bakalım ne yapacak. Evet. Rakip ayar yapıyor derken ayar şimdi yapmıyor. Evet, ileriye doğru yollanan bir top. Van Basten, Arnold ileriye doğru. Palmer çok kötü. Estevao, Wayne Rooney, Rooney, Courtois. Wayne Rooney vuruyor. Courtois yine, yine ve yine. Courtois. Evet. Evet, şu anda rakibimiz baskılı bir oyun oynuyor. Evet. Oo. Oo, ben başka oraya çektiği için oraya atar zannettim ama şaşırttı bizi. Evet, Dembele tuttu oyunda. Dembele. Costacurta mı Dembele mi? Dembele orta. Palmer, Courtois. Courtois çok kritik müdahale. Çok iyi bir müdahale. Golümüzü engelledi Courtois'yla rakibimiz. Evet, orta. Palmer vuruyor, Courtois. Yine Courtois. Çok iyi müdahaleler. Çok iyi refleksini gösteriyor derken hmm, son anda çıktı kalecimiz. Evet, son anda bir müdahale. Evet, bu şutu engelleyemedik. Sadio Mane'nin şutunu. Kötü oldu. Yani çok kötü de başlamadık ama yani ne yapalım? Rakibimiz daha iyi demek ki. Ama atmaya çalışacağız yine. Pes etmeyeceğiz derken Cole Palmer, kart Courtois. Yine çok iyi bir fırsat ama Courtois'yı geçemedik. Courtois bütün pozisyonlarımızın kemiğinde derken bu arada Mbappe, yine Courtois. Kaç net pozisyona girdik. Yine atamadık. Keşke pas verseydim orada. Keşke. Yine Courtois. Ortaya Mbappe vuramadı, Rodri ama Courtois'da kaldı top.
Evet, Sadio Mane, Wayne Rooney, Beraldo, Cole Palmer, Mbappe, Mbappe doğru bir pas. Mbappe ortaya, Cole Palmer vuruyor, gol. kırk beş artılarda, kırk beş artı dörtte atıyoruz. Cole Palmer'la çok kez denedik. Şimdi attık. Sevincimizi de yapıyoruz. Evet, maç şimdi ilk yarısı bitti arkadaşlar. Çok çekişmeli bir maç. Gördüğünüz gibi yedi şutumuz var. Artısı kareyi bulmuş. Bir golümüz var. Yani ilk yarı biz daha çok üstüne oynadık gibi gözüküyor istatistiklerden. Şimdi ikinci yarıya kaldık. İnşallah ikinci yarıda kazanacağız. Evet. Van Basten'le oyuna başladılar. Beckenbauer, Batistuta, Cannavaro ile araya girdik. Arnold çok, ben aslında Dembele'ye atmayı tercih etmiştim. Ama tabii ki bu oyunun her zaman olduğu şeyi yani Scholes yandan dışarı. Çok net bir pozisyon olabilirdi aslında. Scholes Batistuta'yı da geçmişti ama vuramadı. Courtois. Cole Palmer ama geçmedi. Van Basten, Beraldo. Çok kritik bir müdahale. Beckenbauer. Beckenbauer. Ben aslında orayı tutmaya çalışmıştım. Tahmin ettim. Tahminim doğru çıktı ama oyuncu gitmedi. Yani niye böyle şeyler oluyor hiç bilmiyorum derken araya girdik. Rodri, Arnold, Palmer vuruyor, Courtois. Evet, çok iyi paslaşmalarla tekrar geliyoruz. Tekrar geliyoruz ama yine yine Courtois izin vermiyor. Onların Courtois'sı çok iyi gözüküyor. Mbappe vuramadı. Estevao. Beraldo. Evet. Yerini bulmayan bir şuttu.
Evet, Dembele'yi kaçırmıştık ama geçmedi. Camavinga vuramadı. Evet, Sadio Mane'den de alamadık topu. Bu çok değişik bir pozisyondu. Evet, içinden geçiyor toplar. Bizim içimizden geçiyordu top. Rodri önünü kapattı. Çok iyi kapattı. Dembele. Arnold. Evet, telefon çalıyor arkadaşlar ama durduramıyorum. Efendim diyorum ya. Efendim.
Ahmet Akın arıyor. Tut. Tut şu dondurmanı.
Ne dondurması ya şimdi?
Tut.
Ben istemiyorum dondurma ya. Evet. <laughs> Arkadaşlar şimdi dondurma geldi maç ortasında. Aa, Mbappe. Dondurma elimde hata çıktım arkadaşlar. Atamadım. Arkadaşlar dondurmamı yiyeyim. Maç başlasın, geliyorum. Bekleyin lütfen. Evet arkadaşlar, kadro değişikliğimizi yaptık. Dondurmam bitmedi hala. Vuruyor Sadio Mane dışarı. Kane'in kafası, Tony Adams, Rodri. Bukayo Saka'ya geçmedi, Costacurta. Bukayo Saka ve maç bir bir bitti arkadaşlar. on bir şutumuzun yedisi kaleyi bulmuş. Oyuna üstünlük kurduk diyebiliriz. Ama devamını getiremedik. Yani arkadaşlar şöyle söylüyorum kısaca. Galibiyet serimiz artık yenilmezlik serisine dönüştü. Neyse arkadaşlar, bin üç yüz doksan üç puandayız. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.